Söylentilere kulak asıp koronavirüs ilaçlarını kesmenin bedeli ağır oluyor. Tedavide kullanılan Favipiravir adlı ilacı kullanmayı bırakanların çoğu yoğun bakıma kaldırıldı.
Covid on dokuz tanısı konan hastaların birçoğu evde izole halde ilaç tedavisi görüyor. Ancak son dönemde Favipiravir'in yan etkiye neden olduğuna yönelik bilgi kirliliği halk sağlığını tehdit ediyor. Sağlık Bakanlığı'nın tedavi algoritmasında yer alan Favipiravir'i söylentilere kulak asarak kullanmayan birçok kişi yoğun bakıma kaldırıldı. Doktorlar hastaya neden ilacını almadın diye sorduklarında tanıdıklar alma zararlıymış dedi cevabını alıyor. Tedaviyi aksatan hasta oranı azımsanmayacak düzeyde. beş günde ilaç alıp evde düzelecek, koronavirüs defterini kapatabilecek hastalar söylentiler yüzünden hastanelik oluyor ve o hastalar yoğun bakımlık duruma geldiği gibi ölüme giden tablolara da rastlanıyor. Komşu sözüne, sosyal medya dedikodularına kanmayın, şehir efsanelerine inanmayın. Söylentilere kulak asıp ilacı yarıda kesen veya hiç almayan hastalar, düşmeyen ateş, geçmeyen öksürük şikayetiyle hastanelerin kapısını çalıyor. Favipiravir, Covid on dokuza karşı en güçlü ilaçlardan biri. Koronavirüs tablosunda klinik iyileşmeyi hızlandıran etkin bir ilaç. İlacın bazı karaciğer sorunu olan kişilerde ufak tefek yan etkileri olabiliyor. Altta yatan hastalığı olmayanlar içinse önemli bir yan etki söz konusu değil.